Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe kart açıyoruz. İlk önce şundan şöyle başlayalım. Bana göre değerli kartlar. Şöyle açayım. Hadi inşallah güzel çıkar. İsmail Kartal, Serdar Aziz, Cengiz Ünder, Osayi Samuel. Dünyada böyle bu kadar. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yoktur. Şimdi iki tane daha var. Bunları da açıyorum. Hadi inşallah yine güzel gelir. Açma çabaları. Oo, Ferdi Kadıoğlu. Umut Nayir. Fenerbahçe. Ryan Kent. Hadi güzel çıktı. Efsane kart. Bir dakika. Dünyada şey değilmiş. Emre Mor. Djiku. Dzeko. Furkan Onur Akyüz. Çok güzel. Mükemmel. Görüşürüz.